Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle birlikte tek bölümlük oyun serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve bugünkü oynayacağımız oyun Border Officer arkadaşlar. Öncelikle bu oyunun serisini istiyorsanız abone olup önceki videoları tıklayıp, ne alaka bilmiyorum ama klasik YouTuber sözleri işte. <laughs> Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar ki bu oyun hani seri olsun mu olmasın mı? Çünkü bu oyun bir seri oyunu, ben tek bölümlük oyun diye çekiyorum. Neyse arkadaşlar, ne bekliyoruz o zaman? 3, 2, 1 başlayalım. Ve evet, sabah sabah o kapımı çalan kim? Kayınvalide, ne yapıyorsun kız? Evet neyse, ben şu sabah sabah kapımı çalan herife bakayım. Ana sen kimsin? Evet hemen bakayım. Okudum, imzalıyorum ya.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Bir dakika. İyi de arabayı ben kullanmam lazım. Nedenini söyleyeyim mi? Ailem için.
Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy.
Evet. Teşekkür ederim. Dur şu kapıyı kapatmadan ben nereye gidiyorum? Hırsız mırsız girecek, delirecek, delirtecek beni. Neyse. Arabaya binelim. Bindik muazzam. El frenini çekelim. İşte bu. Yok, kıramayacağım dedim. Evet arkadaşlar, 1800 metrelik yolu ben size izletmek istemiyorum. Canınızı da sıkmak istemiyorum. Orada görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, en sonunda gelmiş bulunmaktayız. Ben şu sesi bu arada bir kısayım. Evet arkadaşlar, en sonunda gelmiş bulunmaktayız. Daha bu biraz da fazla kısıldı be. Heh. Evet arkadaşlar. Demin aslında daha erken gelmem lazımdı. Haklısınız. Diyeceğim de siz bir şey de görmediniz aslında. Arkadaşlar ben de bir gaza yaptım. Oyunu başlattım. Konuşamadım. Baştan başlatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Oyunu tekrar şey yaptım. Hadi görüşürüz kardeşim, eyvallah. Evet ben şimdi buraya nereden gireceğim? Ha. Kapının önüne park etmişim zaten. Güzel. Evet. İlk iş günüm. Selamun aleyküm beyler. Allah belanı. Ben buraya nasıl oturuyorum ha? Alo. Evet. Çalışmaya başladık. Hadi. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet, açılacak bilgisayar açıldı. Güzel. Bu neymiş? Unlock falan filan. Okey tamam, pasaporta ihtiyacı varmış. Okey tamamdır. Evet. Gelsin. Gel kardeşim gel. Gel bakalım. Seni bir tarayayım önce ya. Bileklere bak. Evet. Belgeleri göster. Tamam, hiçbir şey yokmuş. Lan ne oldu? Ne oldu? Bu ne lan?
Mama.
Ha, tamam lan, bilgisayarmış. Evet, belge almak için bakayım. Bu kimsin? Sana benzemiyor bu. Font var falan filan Inter Milan. Okey. Giriş iznine bakmam lazım. Tamam. Okey. Al şunu. Onaylamak mı lazım şimdi? Onaylayalım bakalım. Neyle? Space'i damgalıyoruz. Damgaladım hocam. Damgalayamadım. Şimdi damgaladım. Heh, şimdi damgaladım. Masayı damgaladım. Evet, masa onaylı. Al hocam. Ne demek her zaman. Oh shit. <laughs> Neyse. Gelin bakalım, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir atadan bir şey olmaz. Herkes geçebilir. Hocam selamünaleyküm. Yerleşen bir diplomat. Evet tamam. Yani hırsız amcamın yatağını mı çaldı? Puh, Allah belanı. Ya diplomat sen ne yapabilirim? Yani ne istiyorsun? Diplomatlara karşı beni bir kıyam mı olsun istiyorum? Olmaz. Al şunu git. Ölürüm. Çık git. Allah belanı, yine mi hata yaptık ya? Ana. Çok hatalı bir çok insan çıktım be. Benden bu meslek olmazmış. Tamam, bunun serisini istemeyin de. <laughs> Şapkayı da takan bari. Selamünaleyküm, aleykümselam, hoş geldin. Çabuk gideyim, acelem var. Sen kimsin lan? Kaşık ne işi var la orada? Turistin. Bakalım turistmiş. Haklı. Tamam okey. Şunu al bakalım. Şu artık hani herhalde bir doğru yaparız ha. Artık sen geç bence. Yani. Hadi bay bay. Sıradaki gelsin. Hadi hocam ya, bekletme beni burada hadi. Evet. Aha. Ben bir yere bir taradıydım. Yok muymuş? Okey. Şimdik. Medical. Peki. Oğlum sen beni dalga mı geçiyorsun lan? He? Sen beni dalga mı geçiyorsun? Al şunu. Bak. Şimdi şuna bir red basacağım ama efsane olacak. Basamadım. Heh, bastım. Bak bak bak, çok güzel red basarım he. Buraya da red basarım. Her tarafa red basarım ben. Reddedilin. Yürü lan.
Rüşvetçi şerefsiz. Neyse. Sıradaki. Hocam hoş geldin. Seni bir taramak lazım. Temizsin. Ziyaretin amacı ne? İş. Hocam o kısım tutuyor da yani resimdekiyle pek alakan yok senin. Lan oğlum gelsene. Lan gel. Allah Allah. Tutturamıyoruz ya, neyse. Şunu alacaksın. Şöyle space'e basacaksın. Şöyle. Aynen. Şöyle şuraya da basacaksın. Şimdi yürü git lan. Sıradaki. Sıradaki. Gel bakalım gel. Gel şöyle bir tane. Aha. Çatal mı? Aktarma. Vizit. Peki. Al şunu bakalım. Aferin. Nerede ona? Heh, buradaymış. Şimdi seni bir onaylamak lazım sanırım. Hadi onaylandı. Gidebilirsin. Ne demek? Sıradaki. La yine ne oldu? Vizit işte, Allah Allah. Sıradaki gelecek misin? Sıradaki. Heh, kacı. Gel bakalım. Evet. O. Ha? Ha şey, bir dakika, ben bunu nasıl bırakıyordum ya? Dur. Bekle. Bekle. Tutuklusun gülüm. Hocam şunları alsaydım ben ne yapacağım bunları şimdi ya? Neyse. Yürü git lan burada. Allah Allah. Hadi eyvallah kardeşim. Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam bizi patlatacaktı burada. Ekmeğimizin parasındayız. Bilmiyorum.
Öldü mü lan o?
Neyse. Evet. Sıradaki. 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 Gibi bakayım.
Belgeleri görebilir miyim? Teşekkür ederim. Allah Allah. Tatil, holiday. Holiday tatil demekse evet haklı. Doğru. Tamam. Alabilirsin bayan. Şimdi sana bir yok red değil de ona basacağım. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi buyur. Hadi buyur şöyle. Biliyorum. Sıradaki. Kaç kişi kaldı sırada ya arkadaş? Ben ne zaman işi olacağım ya? Benim mesai ne zaman bitiyor? O zaman hoş geldin. Evet. Kasap bıçağı. Kasap bıçağı. He. Peki. Kasap bıçağı ne alaka? Evet. Tamam. Hocam senin giriş iznin yok. Bir defa zaten. Git kimi kesiyorsan kes, umurumda değil.
Разбой идет.
Lan kes sesini. Sıradaki. O iyi de bu iş böyle sabah kadar sürer. Şu anahtarı ne zaman alacağım ben? Anahtar verin bana. Hoş geldin. Tamam. Senin ülken. None of your business. Ha. Anlamadım ki ben burada şimdi. Ben bunu yalnız red basmak zorundayım. Yani ben bu adamı anlamadım.
Водом я в реке.
Hadi hadi boş yapma. Sıradaki. Bu benim ülkem. Ey, her benim ülkem değil. Gelsin o zaman. Hadi gel. Hop Keltoş amca. Gel bakalım seni bir dedektörleyeceğim önce. Amcanın yağlarını okumuyor ki. İş. Tamam. Tamam. Okey tamam tamam hadi hadi. Hadi amca ben desin hadi. Hadi yayla. Sıradaki. Ha, bilgisayar kapatıyoruz mu? Güzel. Evet. Kapatalım bilgisayarı. Çok güzel kapattık bilgisayarı. F'e basalım.
Ve şimdi evimize gidelim. İşte gidiyor. Özel harekat. İşte gidiyor. Şimdilik. Ya çalıştır şunu. Çalıştırdın mı? Tamam. Hadi. Heh, tamam. Şöyle el frenini kaldırırım. Heh, kaldırdım. Şöyle geriye doğru giderim. Şöyle. Abidik. Ben hocam nereye gidiyorum? Burası iş yeriymiş. Ben evime gitmek istiyorum şu an. Evime gitmeden önce de bir gaz alalım şuradan bari. Evet. Alamayacağız. Arkadaşlar 1820 metre sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve giderken arabanın son konumu, çok güzel şoförlük yaparım. Hiçbir şey olmaz. Ben bu arabayı toparlarım. Neyse arkadaşlar, siz bu oyunun seri olmasını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuzu burada bir durduralım. Evet arkadaşlar, önceki videoyu siz beğenmeyi, sağ abone olmayı, şuradan da önceki videoları gitmeyi unutmayın arkadaşlar ve yorumlarda eleştirilerinizi, istediğiniz oyun türlerini yazmayı unutmayın ve bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu videomuzda böyle kısa bir video oldu ama hani tek bölümlük oyun serisi olduğu için de böyle bir video oldu arkadaşlar. Eğer seri videosu olsaydı daha uzun tutacaktım. İkinci günde yapacaktım mesela bugün ama şey olduğu için arabada madem ters takla atmış. Ben zaten bu ilk gün tekrardan oynayacağım maalesef ki. Ya da oynamam, yürüye yürüye giderim artık eve, bilmiyorum ama bu ilk günü bitiririm herhalde, öyle tahmin ediyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.